Merhabalar arkadaşlar, ben Keyifli Mühendis. Bugünkü konumuz bağımlı kaynaklar. Hemen bakalım. PSpice'da bulunan 4 farklı bağımlı kaynağımız var. Volt Controlled Volt Source, yani gerilim kontrolü, gerilim kaynağı. Volt Controlled Current Source, gerilim kontrollü akım kaynağı, akım kontrollü gerilim kaynağı, akım kontrollü akım kaynağı. Hepsini teker teker çıkartmak gerekirse şu şekilde buradan incelemek daha kolay olacaktır. Hemen bakalım. Zaten sol taraf ne kontrollü olduğunu söylüyor. Sağ tarafta devreye ne vereceğini söylüyor. Volt controlled volt source. Yani gerilim kontrolü gerilim kaynağı, gerilim kontrolü akım kaynağı, akım kontrollü gerilim kaynağı, akım kontrolü akım kaynağı. Çok basit. Bu alttaki gain değerleri de kaç kat arttıracağını bize söylüyor. Onun dışında herhangi başka bir şey yok. Hemen iki tane sorumuz var. Onlara bakıp devremizi oluşturalım. Sonra da cevaplarını karşılaştıralım. Burada gördüğümüz üzere akım kontrolü akım kaynağımız var. Resim biraz pikselli ama okunabiliyor. Bu arada bu resmi koymayı da şöyle gösterebilirim. Place'ten Picture dediğimiz zaman, buradan da All Files dediğimiz zaman istediğimiz soruyu, istediğimiz PNG'yi, istediğimiz resmi bu şekilde koyabiliriz. Bu biraz daha büyük bir resim. Ben bunları küçültüp koydum. Kesip koydum daha doğrusu. Başlayalım hemen. Bize ne lazımdı burada? Akım kontrollü akım kaynağı, yani bu. Burada da gerilim kontrollü gerilim kaynağımız var. O da bu. Bunları ayırdıktan sonra hemen başlayalım. Şimdi ilk başta devremizi oluşturalım. 1, 2, 3 tane direncimiz var. 1, 2, 3. Bir tane de gerilim kaynağımız var. Bunu da alalım. Bir tane de ground'umuz var. Ground'umuzu da şuradan seçelim. Bu burada. Bunu ters çevirdim. Bunu da böyle. İlk başta devre oluştururken buna göre oluşturalım. Sol tarafı hiç kullanmayalım. Normal neredeymiş, neredeyse ona göre oluşturalım. Buradan Bu 1 volt, 10K, 2K, 15K. Şeyimiz de gain'imiz de 100'müş. Şimdi devremizi oluşturduktan sonra IX nereden akıyor? A'dan B'ye doğru akıyor. Yani şurası. O zaman burayı biz kaldırıyoruz. Bunu bu şekilde devremizi tamamlamış oluyoruz. Yani bu şekilde kullanılıyor bağımlı kaynaklar. Hemen bizden B ve C değerlerimizi bulmamızı istiyorlar. İlk başta B'yi bulalım. Sonra da C'yi bulalım. Çalıştıralım. Şu aynen bunlar varken devreyi çalıştırmıyor. Hemen çalıştıralım. Şu şekilde bakalım. 952.83 milivolta eksi 7.0755 volt çıkmış. Hemen bakalım doğru mu bulmuşuz. Burada milivolt şeklinde, burada volt şeklinde. Burada da yine ya ikisi de aynıymış. İkisi de volt şeklinde bulduk. Sonucumuz doğru. Burada da çözümü var. İstiyorsanız kontrol edebilirsiniz. Hemen diğerine bakalım. Hemen geri çağıralım. Bunları da silelim. Hemen bu sorumuza bakalım. Ne yapıyorduk? İlk başta şu alta göre yapıyorduk devremizi. Şöyle ters çevirelim. 1, 2, 3 tane direncimiz var. 1, 2, 3. Bir tane bağımsız kaynağımız, bir tane de ground'umuz var. Ground'umuzu da şuradan bağlayalım. 10 voltmuş. 4 ohm, 2 ohm, 3 ohm. Bunun da gain'i 2'ymiş. Tamam. Şimdi bizden istediği şey VB. VB'yi bulmamızı istiyor. Fark ettiğinizde bu VB'de buradan buna göre gerilim üretiyor. Artı ve eksi yönlerine dikkat ederek yapacağımız tek şey bunları bağlamak.
Buradan bu şekilde bağladığımız zaman devremiz tamamlanmış oluyor. Bizden VB istiyor. Hemen ölçelim. Çalıştıralım. Bakalım değerimize. 4 volt çıktı. Hemen bakalım sonucumuza. Buradan da yine 4 voltu bulmuş olduk. Bu şekildeydi. Yani bağımlı kaynaklar bu şekilde kullanılıyor. Diğer ikisi de yine aynı şekilde bağlanıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.